Hocam şunu soracağım size. Şimdi hanedanın bir kolu bu sürgünden sonra kendini yetiştirebilme fırsatı bulmuş ama sanki bir kol aynı derecede şanslı değil.
Değil.
O niye? O fark nasıl doğdu?
O bir kol değil, çoğu değil.
Hı hı.
Efendim bankalarda paraları yoktur Romanovlar falan gibi. Hatta Hohenzollernler gibi falan dışarıda para yok. Yani işte sürgün sırasında kendilerine verilen muayyen miktardaki pound'u, pasaportlar tek yönlü çıkış sadece. Fransa bunlara titırlarıyla birlikte yeniden pasaport vermiş. O paraları kullanamadılar yani çok çabuk eridi, bilmiyorlar.
Hı.
Çalışarak çıkanlar var. Mesela Abdülhamid'in kızı Ayşe, Sultan II. Abdülhamid'in o pirogravür değil de cam üzerine şey yapardı, çalışırdı.
Hı.
Çocuk okutmuş ondan yani çok önemli. İşte okuyan var. Çok iyi müzik biliyorlar. Budapeşte ve Macaristan'da falan, Bukareş'te falan. Bayağı icra ederek geçinebiliyorlar, iyi biliyorlar. Ama hiçbir şey yapamayanlar var. Bir de tabii şark ülkelerine gidenlerin talihsizliği var. Mesela Abdülkadir Efendi Türkistan İmparatoru yapmak istedi onu Japonlar. Kabul ettiler. Türkistan çok heyecanlanınca Japonlar herhalde ne halt ettik dedi.
Hı.
Yani öldürüldü adam New York'ta otelde.
Hı.
Öldürenler Amerikalılar veya Ruslar olduğu su götürüyor. Yani Japon olduğu anlaşılıyor. Selçuk Esenber'in tetkiki de onu gösteriyor. Bizim Japon uzmanımız. Talihsiz işte çocuk çoluk birdenbire arkadan babasız kalıyorlar. Herkes aynı şekilde olmaz. Hiçbir yerde bir cemiyetin var. Mesela Rusya'da da öyle oldu. Former people. Kurtarıp çıkanlar var, batanlar var yani.
Evet.
Normal olarak eski rejimde ortalama bir aristokrat olacak adam fakir insan oldu, çürüdü, çok kötü.
Hı hı. Evet. Sizin kitaptaki önemli tespitlerinizden bir tanesi de Türklerin önde gelen birçok aydınının asker saflarından çıkması. Yani Fatih'ten beri bizde bu böyle diyorsunuz.
Çünkü askerler iyi eğitim görüyor ondan. Enderun her şeyin öğrendiği bir yer yani.
Hı hı.
Yüksek sınıf askeri yetiştiriyor. Öbürü de Yeniçeriler. Onlar da okuma yazma bile bilmese iyi asker oluyor. Tanzimat'ta öyle. En mükemmel okul hepsi askeri okullar. Tıbbiye, mülkiye, bilmem nesi. Mülkiye sivildir. Ve kimya falan, eczacılık hep böyle. Ve sonunda siviller onlara yanaşarak çıkmış yani. Mülkiye, tıbbiye falan öyle.
Askerler en çabuk ıslahat görüyor. Kurmay eğitimine geçiş falan. O öyledir. Türkiye'nin geleneği budur. Yani burası askerlik dolayısıyla modernleşen ve gelişen bir toplumdur. Onun için ordu Türk hayatında fevkalade önemlidir. Böyle paldır küldür saldırılacak bir kurum değil. Çok üzerinde dururum bunun.
Hı hı. Peki şey soracağım size. Şimdi Enderun tabii ki çok önemli bir kurum ve yani devlet adamlarını yetiştiriyor. Bir taraftan da şimdi bizdeki tüm padişahların da benzer seviyede olmadığını görüyoruz. Az önce hem doğuya hem batıya hakim olan kişi olarak belki yüksek IQ'su veya bilmiyorum aldığı eğitimin de düzeyi ne, nasıl öyle?
Olmaz ki. Evet, yüksek IQ'lu.
Yani diğerleri de aynı eğitime tabi tutuluyor mu?
Şimdi o Enderun'da padişahlar da aslında eğitim görüyor öbürleriyle. Orada rekabet var.
Evet.
Yani Şehzadeler Mektebi diye hususi bir mektep haremde, o sonraki gelişme.
Hı.
Enderun'da yetişir Osmanlı şehzadesi, Enderun delikanlılarıyla birlikte. Lisan öğrenir, resim öğrenir, hat öğrenir, spor yapar, hepsini yapar. Bazısını iyi yapar, bazısını yapmaz, bazısını toptan iyi yapar falan. Onun için bu mektep hususi bir mekteptir. Yani böyle bir okul pek yoktur. Dikkat çekmiştir. Mesela bizde oryantalistlerin Osmanlı tarihindeki ilk merak konusu olan büyükçe önemli eserleri Anderson'un Palace School, Enderun'udur. Çok önemli.
Hı.
Çünkü bunlar nasıl yetişiyor, nereden çıkıyor bu herifler? Hikayesi bu.
Sonradan tabii yavaş yavaş Enderun'daki de kaliteyi mi düşürüyor, kaybediyoruz?
Enderun sonra çöküyor. 19. yüzyıl başka okullar. Ne çıktı? Galatasaray.
Hı.
Ne çıktı? Mülkiye. Tıbbiye mıbbiye zaten 18'lere uzanıyor. Mühendishane falan. Viyana bozgunu işi değiştiriyor. Değişmen lazım, modernleşmen lazım. O da öyle olur.
Hı hı.
Fakat bu mesela Galatasaray orijinal bir okuldur. Yani tıpkı Pushkinski gibi. Tsarskoye Selo derler Rusya'da. Fransızca falan lazımsa biz öğretiriz. Bu. Her şeyi öğretiriz. Tabii Türkçe, Rusça neyse değil, onu da iyi öğretiriz.
Hı hı.
Ve bu bir imparatorluktur. Herkes de gelir buna.
Evet. Peki bizdeki...
Yani o kadar açıktır. Smolny'e nasıl mesela Gürcülerin aristokrat kızı, Rus'un aristokrat kızı birlikte gidiyor.
Hı hı.
Değil mi? Yahut Pushkinski'ye yahut Voronej'deki askeri akademiye falan. Türklerde de böyle, Osmanlı'da. Burası imparatorluk. Bir takım Suriyeli, bir takım Rum, Bulgar falan okumuş buralarda. Çok.
Peki şunu soracağım.
Hatta bir Ermeni patriğimiz okudu. Ohannes Arşaruni.
Hı.
Galatasaraylıdır.
Hı.
Evet.